Sen defterin öbür defterin yok mu?
Bunlar hep yırtık attık verdik size Yani dönem size verdik.
Yırttık attık defteri. Ha böyle kalsın defterler önümüzde.
Hı hı.
Evet.
On iki yetmiş, yetmiş, altmış. Tek tek yırtılıp borçları ödendi.
Açık var, açık var var orada.
Kalsın. Bir bakkal esnafımıza geldik. Osmanlı'nın geleneğinde güzel bir şey vardı. Zimmem defteri, yani veresiye defteri. Biz gelmiş olduğumuz mahallemizde burada bulunan bir kanaat önderimizle birlikte bakkal esnafımıza gelerek burada ekonomik olarak zor durumda olan insanlarımızın e, borçlarını tespit ediyoruz. Yazmış olduğumuz o borçları ödeyerek bir hayır sahibinin göndermiş olduğu, bize vermiş olduğu emaneti burada o veresiye defterinden e, ödeyerek düşüyoruz ve kanaat önderimiz o isimleri alıyor ve esnafımız o gelen müşterilerin, müşterilerine bir hayırseverin e, borcunu kapattığını söyleyerek e, kanaat önderimiz de teşekkür ediyor.
Osmanlı'dan gelen bir gelenekten dolayı Allah razı olsun. Geliri yüksek olan, insanın içi duyguları yüksek olan arkadaşlarımız, abilerimize geliyor. Borcunu ödeyemeyen kişilerin, arkadaşlarımızın borcunu ödüyor. Hem onlar mutlu oluyor hem de bunlar hayırlarını yapıyor. Allah hepsinin hayrını kabul etsin.